Düşüyorum.
Arbalete direkt oturduk. Şöyle.
Ya siktir git lan, ne mum ya la. Siktir git ya. Anama kodum.
I like my coffee cold, like my women hot.
Selamın aleyküm.
I like my spot big, like.
Dur bekle. Biri daha. Tamam. Dur dur. Oğlum bunlar takım çıktı. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Dur dur. Bas abi. Hemen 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 enerji ener bas ulan. Oğlum bunlar takımmış ya. Dur gelme be kanka. Dur dur. Tamam düştü, bir kişi kaldı. Bari ya bak taktik üstüne taktik. Oğlum vermemem lazım bak bunu ya. Allah'tan adam da S on iki yok ha. Dur. Bekle. Başım döndü. Oh be.
Merhabalar.
Selamünaleyküm dostum. M S Baba. Ben de Roket Baba. Kaç ulan kaç, öldük. Git bas git bas git bas git bas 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 ulan. Onun da canı yok bak, o da gelmiyor şu anda. Görme beni. Allah aşkına görme beni. Çok iyi görmedi. Evet. Bir baba daha gitti. Başka baba var mı? Oğlum bu ne lan? Amma baba varmış be.
Aha aha.
Burada buggy var abi. Abi bu.
Buggy'yi boş ver, adam var adam. Tara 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 tara.
Kapattılar kapattılar.
Tamam. Tamam tamam tamam. Bitti bitti. Tamam. Bir kişi kaldı.
Şöyle.
Nerede diğeri?
Önümde önümde abi önümde. Canaz.
Öyle lan.
Alırsınız.
Bu ne lan?
Helal.
Keklik gibi. Acil buradan kalkmamız lazım. Ne oldu lan? Demin ne yaşadık biz?
Things of the blood, bitch, my frame, my.